Gözlerimi dünyaya kapadım, olmuyor. İçime akıttıkça biriken sensiz ateşlerin cehennemden önce söneceği de yok. Hem kim demiş gecenin uykusunda ateşten, aşktan daha çok zaman var diye. Ferfecir çaresizliğimi topladıkları körlerle birlikte çıka gelip dünyanın zindan ve kara ışığını ilk bende görsünler. Bir o kadar da senden sevgi dilenen arlanmaz aşığını. Garipçe ıssız fizanlara düşersem sendeki parçamla canımın üzerine üstümü olur ya kara toprak yeşil otlarla yıldızlar dökülmeden sensiz örterse eğer saçlarımdaki meltemini esirgeme benden. Bir sabah ya da kuşluk vakti de olsa bekletme, çıka gel. En azından bekleyen ruhumun canına gir. Olmaz, yapamam dersen sevabına da olsa üzerime varsın damlacıktan su serpiver gitsin. Çok da meraklanmasınlar. Sana kısa geceyle yazılan tüm aşk şiirleri zamana yenilmez, çimlenir, can bulur filizlenir aşk kitabının son sayfalarına. Okuyanlar kıskançlıktan sana kara çalar da günahkar sayarlarsa sen benim değişmez ay perimsin, unutma.